Ne düşünüyorsun öyle?
Efendim?
Benden özür dilemeye hazır ol.
Ne için özür dileyeceğim anne?
Hmm, bu iyi bir soru. Eminim Faik sana söyleyecektir.
Ah, demek yine ona bir şeyler söyledin.
Elbette. Seni rahat bırakacağımı düşünme sakın. Çünkü yakandan düştüğüm an yine oğlumu benden çalmak için harekete geçersin biliyorum. Ben de buna izin vermem. Yüzüne bakınca sadece yenilginin izlerini görüyorum.
Yenildim. Çünkü artık seninle savaşamam. Kaderime razı olmak zorundayım. Bunların hepsini bir imtihan olarak kabul ediyorum. Çünkü babam bize hep bunu öğütler. Sabrın sonu selamettir der.
Göreceğin tek şey üzüntü ve utanç olacak.
Sana göre öyle anne. Ama benim Allah'a inancım tamdır.
Bitirdin mi?
Sen iyi birisin. Annemin bazen adaletsiz olduğunu biliyorum hanım. O bizim büyüğümüz. Bu yönünü görmezden gel. Emin ol bunu yaparsan sana saygı duyar. Ben seni çok seviyorum. Sana kavuşmak için birçok engeli aştım. Bunu biliyorsun. Ve ben annem önümüze yeni engeller koysun istemiyorum. Sen, ben, annem hepimiz bu evde mutlu yaşayalım istiyorum. O zaman bu evde her daim huzur olur. Beni anlıyorsun değil mi? Güzel. Senin en sevdiğin tarafın bu. Boşuna tartışmıyorsun, aptalca laflar etmiyorsun.
Senden bir isteğim var.
Tamam, nedir?
Dün olanlar için annemden özür diler misin?
Ama Faik, bu benim suçum değildi ki.
Biliyorum. Sen yanlış bir şey yapmadın. Ama senin ondan özür dilemen annemle aranızı düzeltecektir. Bu evdeki gerilimi sona erdirirse bu herkes için iyi olur. Lütfen. Teşekkür ederim.
Alo?
Merhaba Fiza. Birazdan seni almaya geleceğim. Hazırsın değil mi?
Hayır, şimdi gelme. Ben seni arayıp haber veririm.
Neden? Ne oldu ki?
Doğrusu işlerin bu noktaya geldiğini hiç bilmiyordum.
Ne oldu? Baban ne diyor?
Ne diyebilir ki? Kız babası bir adamın çok fazla seçeneği yoktur.
Peki tamam. Bu şartlar altında onu yalnız bırakmak iyi olmaz değil mi? Dinle, yapabileceğim bir şey varsa söyle. Ben yanındayım.
Teşekkür ederim Daniş.
Teşekkür. Ne için teşekkür?
Durumumu anlayışla karşıladığın için.
Fiza, bu şartlar altında seni ben anlamazsam kim anlayacak ki? Ben senin kocanım. Bu benim görevim. Hiçbir şey için bana teşekkür etmene gerek yok. Özel bir şey yapmıyorum ben. Dinle, beklemede önemli bir telefon var. Kendine iyi bak.
Hüda Hafız.
Hüda Hafız. Evet Şagur Bey.
Gelinin ipini ne kadar kısa tutarsan o kadar iyi edersin. Yoksa tepene çıkar. Bunları nasıl kontrol edeceğini iyi bilmek gerek. Yoksa doğduğuna pişman ederler. Evet. Ne var biliyor musun? Ben gelinime bir gün için bile göz açtırmadım. Artık önümde tek kelime bile edemiyor. Ve yaptığı en ufak bir hatayı bile oğluma öyle abartılı aktarıyorum ki herkesin önünde benden yüz defa özür dilemek zorunda kalıyor. Evet canım, yaşlılık böyle bir şey, yapacak bir şey yok. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Evet. E, tamam, ben seni sonra yine ararım. Olur mu?
Anne, Anum senden özür dilemek istiyor.
Özür dilerim anne. Ben buradayken senin mutfakta iş yapmaman gerekir. Sana söz veriyorum, artık tüm ev işlerini ben yapacağım anneciğim.
Hayır, olmaz öyle şey. Benim gelinimi hizmetçim yapmam gibi bir niyetim yok. Sadece arada bir şeyler yap yeter. İrem'in yaptığı gibi ufak tefek işleri hallet. Başka ne isterim ben? Öyle bütün yükü üstlenmek olmaz tabii.
Anne, uzatma lütfen. Anum senden özür diledi. Ben anlamasını sağladım. Gündüz ev işlerini o halleder, akşam da İrem yardımcı olur.
Hmm. Sen her şeye karar vermişsin, ben ne desem boşum. Dilediğin gibi yap.
Anne,
Abi, haksızlık kadar kötü bir şey yok. Kişi sessiz kalsa bile Allah her şeyi görür.
ne demeye çalışıyorsun?
Söylemeye çalıştığım şeyin anlaşılmaya değil, hissedilmeye ihtiyacı var. Aç artık gözlerini abi. Hiçbir şey sana gösterildiği gibi değil. Belki o zaman bu evde olanların ne kadar yanlış olduğunu anlarsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.